Merhaba arkadaşlar. Çok şükür temizliğimiz bitti. Allah'a binlerce şükür. Ve ben de hemen bu videoyu yapmaya başladım. Yani yapayım dedim. Şimdi özelden yazmışlar bana. Böyle 4-5 kişi yazmış. Sivilceler için, akneler için. Şimdi sivilce ve akneler kan dolaşım bozukluğundan, karaciğer enzim bozukluğundan da olur. Eğer bunların hiçbiri yoksa lütfen tahlil yaptırın. Bunların hiçbiri yoksa derimizin pH değeri. Yani bizim derimiz daha fazla yağ salgılıyor. Kıl köklerinde böyle mikroskopik kıl kökleri vardır vücudumuzda. Mikroskopla görülebilecek. O sebepten dolayı mikroskopik kıl köklerin dipleri iltihaplanma yapar. Bunlar çıban, işte akne olarak zuhur eder vücudun çeşitli bölgelerinde. Bende de oluyor. Şimdi şöyle bir önlem çok önemli ve basit. Hatta geçenlerde ben size maden suyuyla alakalı çok özel bir video atmıştım. Onu mesela her cilt yapabilir. Ama bunu sadece yağlı ve karma ciltler, yani sivilceye, siyah noktaya yatkın olan ciltler yapabilir. Arkadaşlar şimdi bir tane limonu güzelce sıkıyoruz. Ondan sonra maden suyuna karıştırıyoruz. O böyle tabii ki köpürecek. Ve bunu geçen yaptığım videolarda da bahsetmiştim. Bir sprey kutusuna, temiz bir sprey kutusuna koyuyoruz. Yüzümüzü sabah ve akşam, bakın sivilceli ve akneli, işte çıbanlı ciltler için konuşuyorum. Yüzümüzü, yüz için konuşuyorum. Vücudun diğer bölgelerine de bunu uygulayabilirsiniz. Güzelce bebe şampuanıyla temizliyoruz. Temizledikten sonra kuruluyoruz. Bu spreyi içinde limon da olacağı için ondan sonra göz kapaklarımızı kapatıp, yani mesela bir pamuk yardımıyla siz böyle kapatın. Ondan sonra ya birinden destek alın ya da siz mesela şu şekilde kapatıp pıs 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 böyle, bunu böyle kapatıp bu şekilde komple sıkın. Sabah ve akşam. Ve sivilcelerde, çıbanlarda, vücudunuzun hangi bölgesindeyse evvel Allah'ın izniyle bayağı sönmeler ve buna devam edin. Yani devam edin. Bunda bir problem yok. Çok vücudunuzda işte nerede çıkıyorsa, yüzünüzde, ellerinizde, işte bacağınızda, totonuzda nerede çıkıyorsa kesinlikle bunu uygulayın. Ben çözümü bununla da buldum.
Artı cildinizin gençleşmesi. Ondan sonra ince kırışıklıkların azalmasında dahi yardımcı olacak. Ve bunu kullanın. Bir hafta 10 gün kullanın. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Hatta bu hangi platformda izliyorsanız çoluğunuza, çocuğunuza, ergenlikte olan, sivilce olan, akne olan, siyah nokta olan, bakın bunlar çok önemli bilgiler. Ve bunlar çok ucuz. Yani çok ucuza mal edeceğimiz olaylar. Rica ediyorum sizden paylaşın. Yani bir hafta 10 gün sonra evvel Allah'ın izniyle bana teşekkür edeceksiniz. Tekrar üzerine <laughs> basıyorum. İçinde limon olduğu için. Gözünüze kaçırdığınızda yakar. He, zarar verir mi? Hayır. Ama yakar yani, canın yanar. Sen bilirsin, istersen böyle sık, sonra gözünü aç, bilmiyorum. Ya da komple böyle sık, bir peçeteyle minik minik şöyle gözüne kaçmasın diye bu şekilde de kurulayabilirsin göz kapaklarını. Bu hakikaten efsanevi bir ürün. Lütfen, yani bilmiyorum, 30 yıllık ben güzellik uzmanıyım. Dediğim gibi birçok eğitimde aldım. Yani burada tecrübelerimi paylaşıyorum. İster yap ister yapma ama efsane bir bilgi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.